Biliyorsunuz İran Fars Molla rejimi, Barzani, YPG, PKK ve ABD, Batı bu sınırlarda gözü vardır.
Hoş geldiniz dostlar. Selamünaleyküm. 6 Mart'ta yayınladığımız haberde İran'da Dışişleri Bakanlığı'na bağlı Dış Politika Strateji Konseyi'nin Türkiye, Doğu ve Batı için güvenilir olmayan ortaktır açıklamasını servis etmiştik. Terörist İran'da bugün devlete bağlı Vatanı Emruz gazetesi şu başlığı atıyor. Tebriz'den atılan füze Erdoğan'ı salladı başlığı atılmış. Tebriz'den Erbil'e atılan füzelerin aslında Türkiye'ye yönelik mesaj olduğu burada inkar edilmiş. İran devlet medyasındaki gazeteyi görmektesiniz. Bununla ilgili İran uzmanı Mehmet Koç şunu yazıyor. Rusların elinde rehin duruma düşmüşler. Söylemsel hınçlarını Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çeviriyorlar. Türkiye'nin Erbil'e balistik füze saldırısını kınaması çok dokunmuş cümlesi kullanılıyor. Bilindiği gibi terör ordusu İran Devrim Muhafızları 12 balistik füzeyle Irak'ın Erbil kentine saldırı düzenlemişti. Füzeler Erbil merkezli bölücü sözde Kürdistan 24 TV kanalının yakınına düşmüştü. Yine geçen günlerde de haberini servis etmiştik. Yemen'de İran'ın desteklediği terörist Husiler başkent Sana'da bulunan Türk şehitlik anıtını iş makinesiyle yıkmışlardı. Yemen yerel basını bununla ilgili görüntüleri servis etmişti. Sana'nın tarihi bölgesinde yer alan Türk şehitlik anıtından bahsediyoruz. Provokatif saldırı sonrasında Dışişleri Bakanlığımız tepki göstererek sorumluların yakalanması gerektiğini belirse de İran kontrolündeki bir bölgede zaten bunun yapılmasının imkansız olduğunu söyleyelim. Dediğimiz gibi bugün İran medyasından haber aktarmak için bu kısa videoyu servis ediyoruz. Hoşça kalın.
Biliyorsunuz İran Fars Molla rejimi, Barzani, YPG, PKK ve ABD, Batı bu sınırlarda gözü vardır. Neden ki Türkleri orada baskıya koysunlar? Bu fark etmez. Türkiye Türkleri olsun, Güney Azerbaycan olsun, Azerbaycan Cumhuriyeti olsun. Çünkü buranı PKK unsurlarını veya terörist unsurlarını yerleştirmekle hep Türklere sorun çıkarmak istiyorlar. Özellikle Türkiye'mizin başına bela etmek istiyorlar. Ama bunu yapamazlar ama bunu yapmak istiyorlar. İran da bu oyunun içindedir. İran eskiden Türk düşmanlığı yaparak bugün de Türkiye sınırlarından Güney Azerbaycanları köçtürüp ve oraya PKK, YPG terör unsurlarını yerleştirmeye çalışıyor. Yerel seçimlerde bu terör örgütlerinin kazanamadığı için İran devleti oradaki yetkilileri kendisi atıyor. Türk yetkilileri etki bırakamadığı için mesela Batı Azerbaycan valiliğini Horasan Kürtlerinden atamıştır ki terör yanlıdır. Ve biz Türkler olarak buna hep karşı durmuşuz. Yerel seçimler, belediye meclis seçimlerinde İran rejimi oradaki terör destekçilerine